Çok değerli başkanı, beldemizin çok değerli karakol komutanı, Çaycuma'dan bizleri yalnız bırakmayan çok değerli doktorlarım, Çaycuma'dan aramıza katılan çok kıymetli iş adamlarımız, kıymetli muhtarlarımız, beldemizin çok değerli güzide insanları, basınımızın güzide mensupları, bizleri böyle bir gecede onurlandıran, güzel bir gece yaşatan Helvacılar Köyü'nün çok değerli öğretmen ve öğrenci arkadaşlar, bizlere güzel eğlence yaşatan çok kıymetli Hasan Ataman abimiz ve Perşembe Belediye'mizin destek görünmeyen ama her an görünmek için hamle yapmaya çalışan, gerekse Perşembe Gençlik Meclisi, gerekse Kalkındırma Derneği, gerekse Radyo Tek gibi bir sürü toplum kuruluşlarımız bulunmaktadır. Biz böyle bir geceleri omuz omuza vererek hep beraber birlikte yaşatmaya çalışıyoruz sizlere. İnşallah bundan sonra daha güzel geceleri, daha güzel eğlenceli bir şekilde sizlere sunmaya çalışacağız. Sevgili misafirler, Perşembe Belediyesi'nin üzerine kusura bakmayın, mikrofonu elime kapmışken birazcık zamanınızı alacağım. Hepinizden değerli vaktini aldığım için de özür diliyorum baştan. Perşembe Beldesi'nin üzerine her zaman dediğim gibi Allah'ın rahmeti ve bereketi akıyor. Perşembe Belediyesi Cumhuriyet tarihinde görmemiş olduğu şeyleri sizler ve sizler gibi güzel insanlar sayesinde görüyor. Biz bundan 1,5 yıl önce sevgili gençlerimiz burada 19 Mayıs programı yaparken aşağıda tozu yutuyorlardı. O tozu onlar değil biz yutuyorduk. Ama bugün Allah'a şükür kardeş belediyemiz olan, abimiz olan, bizi kardeş kabul eden bir Hilmi Başkan, Hilmi Yıldız abimiz bizlere böyle bir salon bahşetti. İnşallah bu salonun bitişiğinde benim 28 tane muhtarlığım, 35.600 nüfusa sahibim diye kabul ediyorum kendimi. Çünkü Perşembe Beldesi'nin nüfusu 2866'dır. 2866 nüfusun geliri ile 35.600 nüfusa sosyal, ekonomik, kültürel alanda hizmet etmek için 24 saatin 20 saatini çalışaraktan geçiren bir belediye başkanıyım. Ben sizlerden her zaman onur duydum, gurur duydum, mutlu oldum sizlerden. Her şeyden önce bizi böyle bir gecede yalnız bırakmadığınızdan dolayı ben bütün arkadaşlara, geceye katkısı olan o kadar çok insan var ki hepsine gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hepinize de iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.